Değerli dostlar, herkese selamlar. Organik trafiğini arttırmak isteyenlerin kanalı Backlink Danışmanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Backlink Danışmanı'ndan Doğukan. Bugünkü videomuzun konusu hosting seçimi. En iyi fiyat performans odaklı hosting şirketlerini sizlere tanıtacağız. Bu işlemi gerçekleştirmeden önce de hostingin SEO'daki önemini ve hosting kavramını detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağız. Dilerseniz videomuza geçelim. Değerli dostlar, öncelikle hosting, VDS ve sanal sunucu gibi barındırma hizmetlerinin farklarından bahsederek konuya giriş yapacağım. Şöyle ki hosting dediğimiz barındırma hizmeti en basit barındırma hizmetidir. Bunun bir üstünde VPS, VDS gibi çözümler vardır. Bunun da bir üstünde dedicated dediğimiz sanal sunucu çözümleri vardır. Hosting'de sizin yetki alanınız oldukça kısıtlıdır. Hosting'in yer aldığı sunucunun yönetimi sizin satın almış olduğunuz hosting şirketi tarafından gerçekleştirilmektedir. Ve yine hosting'de kullanılacak olan web paneli ve web panelinin diğer eklentilerindeki lisans maliyetleri sunucu firmasına aittir. Örnek veriyorum, cPanel, Plesk, Direct Admin gibi web panellerinin ücreti ve yine web panelleriyle birlikte çalışan eklentilerden olan Cloud Linux, LiteSpeed gibi ücretli yazılımların lisans maliyetleri sunucu şirketine aittir. Bu tarafta hosting için bu tarz maliyetler ödenmez. Diğer yandan VDS ve sanal sunucu gibi barındırma hizmetlerinde bu lisansların maliyeti tamamen ilgili barındırma hizmetini satın alan müşteriye aittir. Hosting'i VDS'ten ayıran bir diğer önemli konu ise hosting'de kaynakların tüketimi paylaşımlıdır. Yani hostinglerin VPS ve VDS gibi çözümlere oranla daha düşük performanslı çözümler olduğunu söyleyebiliriz. Yine VPS ve VDS'te kaynaklar her ne kadar sanallaştırmaya bağlı olarak değişse de hosting'e oranla paylaşım oranı oldukça düşüktür. Dedicated sunucuda ise herhangi bir paylaşım durumu söz konusu değildir. Tamamen sunucu satın alan kişinin yapmış olduğu sanallaştırmaya bağlı olacak şekilde dedicated sunucunun paylaşımı sunucuyu kullanan kişi tarafından belirlenir. Hosting konusunun SEO tarafındaki önemine değinecek olursak ilk değineceğimiz konu uptime süresi. Uptime bir web sitesinin açık kalma süresidir. Genellikle hosting işine yeni girmiş sunucu firmalarında, tam anlamıyla kurumsallığı sağlayamamış hosting şirketlerinde uptime oranları oldukça düşüktür. Uptime'ın düşük olduğu senaryoda da Google botları web sitenize erişmeye çalıştığında eğer web siteniz servis dışıysa, yani kapalıysa Google botları web sitenize erişemez ve bu size ciddi anlamda negatif olarak geri dönüş olur. İkinci konu ise özel IP durumu. VPS, VDS ve sanal sunucu gibi çözümlerde IP'ler özeldir. Direkt olarak kullanan kişiye aittir. Örnek veriyorum, bu kişi sanal sunucuyu alıp bu sanal sunucuyu 5 tane VDS'e bölüp her VDS'in içerisine 5'er tane web sitesi koyabilir ve her VDS'e özel olarak IP tanımlayabilir. Yine VDS'te kendine ait olan 10 web sitesini tek bir IP'den çıkış sağlayabilir. Fakat hosting'de bu durum geçerli değildir. Eğer özel IP için ekstra bir ücret ödemediğinizde hosting sunucusunda kaç tane web sitesi varsa ilgili tüm web siteleriyle ortak bir şekilde IP kullanımı yaparsınız. Bu da SEO tarafında her ne kadar kesin anlamda bir ayrım oluşturmasa da ilgili web sitelerinin illegal olması veya SEO tarafında spam yapması gibi durumlardan sizin de etkilenmeniz oldukça olasıdır. Peki hosting seçimi yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle kullanılan donanımlara kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı firmalar aynı bilgisayarlarda olduğu gibi sunucularda da kullanılan işlemci, RAM'in teknolojisi veya diskin teknolojisi ilgili sunucunun performansına direkt olarak etki göstermektedir. Örnekle anlatmak gerekirse SATA diske sahip bir bilgisayar M.2 SSD'ye sahip bir bilgisayar oranla çok daha yavaş açılmakta veya çok daha yavaş işlem yapmaktadır. Yine DDR3 ile DDR5 teknolojisi arasında çok ciddi bir fark bulunmaktadır. O yüzden bu noktada hosting seçimi yaparken ilgili sunucu firmasının kullanmış olduğu donanımlar oldukça önemlidir. Backlink danışmanı blogunda yayınlamış olduğumuz Hostinger, Bluehost gibi firmaların sanal sunucularında kullanmış olduğu donanımlar diğer firmalar oranla çok daha yeni nesil teknolojilerdir. O yüzden bu noktada hosting satın alırken firmanın kullanmış olduğu donanımlara kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmeniz gerekmekte. Bu konu hakkında herhangi bir bilgi sahibi değilseniz de firmaya müşteri olarak kaydolup destek talebi oluşturup mevcut sunucu yapılandırmaları hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Eğer ilgili sunucu firması size bu konuda zaten bilgi vermiyorsa demek ki saklayacak bazı noktalar vardır. O yüzden bu firmayı tercih etmemelisiniz. Yine bir diğer konu ise LiteSpeed teknolojisinin aktif olarak kullanılıp kullanılmaması. Birçok sanal sunucu şirketi mevcut sunucu yapılandırmalarında cPanel ve LiteSpeed gibi çözümleri tercih ederken bazı firmalar, ki Hostinger bunlardan birisidir, kendi web panelini kullanmaktadır. Kendi web paneli olan firmalar diğer firmalar oranla bu alana daha fazla bütçe ayırmış, kendi yazılım ekibi olan ve sorunlara anında müdahale edebilen şirketlerdir. Yine hosting seçimi yaparken dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta da ilgili firmanın domain firması olup olmadığını kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Türkiye'de ve globalde ciddi manada çok büyük domain firmaları var fakat domain firmaları genellikle hosting tarafında çok fazla, çok sıkı güvenlik önlemleri aldığı için bu firmaların sunucularındaki web siteleri diğer firmalara oranla çok daha düşük performanslarda çalışmaktadır. Bizim sizlere tavsiye edebileceğimiz firmalardan ilki Hostinger.
Global bir şirket olmasının yanı sıra fiyatlandırmaları da oldukça uygun. WordPress için hosting alanına girdiğimizde mevcut fiyatları sizler de inceleyebilirsiniz. Hostinger'in WordPress sunucularında kullanmış olduğu yapılandırma hakkında iyi kötü bilgi sahibi olabiliyoruz bu sayfadan. LiteSpeed web sunucuları ve LS ön bellek eklentisiyle sitenizin performansını arttırabiliyorsunuz. Yine nesne ön belleğinin ilgili sunucu yapılandırmalarında aktif olduğunu görebiliyoruz. Hostinger'in kendine ait bir CDN yani içerik dağıtım ağı bulunmakta. Onun dışında IPv6 ve HTTP 3 düşük gecikme süresi ve hızlı veri aktarımı gibi de özellikler Hostinger'de mevcut ki hosting tarafında alabileceğiniz performansı Hostinger firması sağlamaktadır. Yine burada inode limitleri de oldukça önemlidir. Özellikle haber sitelerinde veya çok fazla sayfa sayısı olan web sitelerinde inode kısıtlamasına takılan çok fazla web sitesi var. Gördüğünüz gibi mevcut Hostinger'in inode limitleri oldukça yüksek diğer firmalara oranla. Bir diğer tavsiye edeceğimiz firma da Bluehost. Bluehost global bir firma olmakla birlikte Türkiye'de herhangi bir faaliyet gösteren şirket değil. Direkt olarak yurt dışında faaliyet göstermekte. İlgili firmanın paket fiyatları Hostinger'e oranla bir tık daha fazla. Fakat kullanmış olduğu donanımlar en az Hostinger kadar iyi. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bluehost Hostinger kadar mevcut sayfasında kullanmış olduğu donanımlara veya teknolojilere çok fazla yer vermemiş. Burada kolay kurulumdan, işte mevcut destek ağlarından vesairesinden bahsetmiş. Onun dışında Hostinger kadar net bir şekilde bilgi alamıyoruz. Fakat Web Application Firewall ve DDoS Protection'ın da mevcut paketlere dahil olduğu burada zaten bizim karşımızda mevcut. Yani konuyu toparlamak gerekirse şöyle ki domain aldığınız firmadan hosting satın almak zorunda değilsiniz. Mevcut domain firmanız çok kurumsal, çok profesyonel bir şirket olabilir. Fakat hosting konusunda genellikle domain firmaları tam anlamıyla performans göstermezler. Onun dışında ilgili firmanın kullanmış olduğu teknolojileri kesinlikle ve kesinlikle araştırmalısınız. Eğer Türkiye'de faaliyet gösteren bir firmadan hizmet alacaksanız mevcut firmanın sunucusunda tercih ettiği işlemci, disk tarafında tercih etmiş olduğu teknoloji, yine RAM tarafında tercih etmiş olduğu teknolojiyi kesinlikle ve kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Mevcut sunucu yapılandırması tarafında da kesinlikle ve kesinlikle cPanel LiteSpeed en iyi performans gösteren sunucu yapılandırmaları arasındadır. O yüzden satın almadan önce mevcut firmanın bu yeterlilikleri sağladığını kesinlikle ve kesinlikle kontrol etmelisiniz. Kontrol etmek için dediğim gibi ilgili firmaya satın alım işleminden önce de destek talebi oluşturabilirsiniz. Backlink danışmanı olarak SEO ve backlink siparişlerinizde sipariş öncesinde ve sonrasında sizlerin yanınızdayız. Bize vami/backlink adresinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.